Merhabalar, Enerjisa Sürdürülebilir Sohbetler serimize bugün tekrar Enerjisa'nın içinden bir uzmanla, bir yöneticimizle devam ediyoruz. Ee, aslında Irmak Hanım bugün bize sürdürülebilirliği gerçekten en net şekilde anlatacak isim. Kendisi e, Sürdürülebilirlik Müdürü olarak görev alıyor. Hoş geldin Irmak.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ben ilk başta aslında bu konuyla ilgili bir sürü sohbet yapıldı. Farklı bakış açılarını duymaya çalışıyoruz sohbet serisinde ama sanırım en doğru adreslerden biri sensin. Bu konuyla ilgili sorulacak soruların cevabının olduğu adres sensin diye düşünüyorum. O yüzden çok daha geniş bir, genel bir soruyla başlamak istiyorum aslında.
Tabii.
Bu sürdürülebilirlik konusu herkesin çok duyduğu, bütün markaların kurumsal tarafta da tüketiciye konuşurken de çok ciddi dillendirmeye başladığı bir konu ve bu çok yeni ortaya çıktı. Ama çok uzun zamandır arka planda bunun çalışmaları yapılıyor birçok marka için.
Evet. Doğru.
Ee, kurumsal sürdürülebilirlik nedir? Biraz bize böyle onu nedir ne değildirini anlatır mısın?
Tabii ki. Ee, aynen dediğin gibi son dönemde çok sık duyuyoruz. Bu çok bir tanım kalabalıklığı da yaratıyor ama e, kurumsal sürdürülebilirlik aslında bir kurumun hedeflerine ilerlerken sorumlu bir iş yapış şekli benimsemesi demek.
Hı hı.
Bu da uzun dönemli değer yaratmayı amaçlaması demek. E, hedeflerine koşarken çevresel, sosyal, etik, kültürel ve ekonomik etkileri bütünsel bir şekilde değerlendirip önceliklendirmesi demek. Aslında kurumsal sorumluluk kelimesini de çok seviyorum. Son dönemde kurumsal sürdürülebilirlik ve kurumsal sorumluluk birbiri yerine de kullanılır oldu. Aslında sorumlu bir iş yapış şekli benimsemek demek. iki bin on beş yılında Birleşmiş Milletler aslında daha önceki yıllarda yapılan birçok sözleşme, politika, protokolü biraz daha yapılandırdı ve iki bin otuza kadar bir yol haritası belirledi. Ee, ve on yedi tane e, kalkınma amacını tanıttı on yedi başlıkta. Bizim hep sürdürülebilir kalkınma amaçları diye duyduğumuz şeyler bu başlıklar. Ee, bu tabii ki çok e, uluslar ötesi ve multidisipliner bir yaklaşım gerektiriyor. Kolay bir iş değil ve kurumlara da çok iş düşüyor. Ee, bu yol haritasında iki bin otuza kadar hayal ettiğimiz ve istenen dünya için aslında on yedi başlık altında e, çok paydaşın bu hedefe koşması gerekiyor. E, o yüzden gene Birleşmiş Milletler on ilke tanıttı. Özellikle iş dünyasının benimsemesi gereken. E, bunu özetlemek gerekirse bu on ilke aslında insan hakları ile başlıyor. Yani iş dünyası insan haklarına saygı duymalı, bu imkanı sağlamalı ve aslında hiçbir insan hakları ihlaline de suç ortağı olmamalı diye iki ilkeyle başlıyor.
Daha sonra çalışma standartları ile devam ediyor. Yani çocuk işçilik son bulmalı, zorla çalıştırma, zorunlu çalıştırma son bulmalı, insana yakışır iş şartları sağlanmalı, sendikalaşma özgürlüğü sağlanmalı gibi biraz çalışma standartları ile devam ediyor. Bundan sonra olayın çevre boyutu geliyor. Çünkü her kurum, iş dünyası çevreye duyarlı olmalı, bu konudaki tüm inisiyatif ve paydaşları desteklemeli, sorumluluk almalı ve özellikle bu konudaki teknolojilere ve yeniliklere açık olmalı e, diye bu prensipler devam ediyor. Ve son olarak da yolsuzlukla mücadele, her türlü eşitsizlik, adaletsizlik ve e, yolsuzlukla mücadele etmeli diye böyle on ilke, bizim Birleşmiş Milletler Global Compact e, on ilkesi dediğimiz ilke bu. Aslında kurumsal sürdürülebilirlik, bir kurumun bu on ilkeyi benimseyerek iş yapması e, demek diye özetleyebiliriz.
Burada bahsettiğin on ilkenin temelde baktığımızda hep sürdürülebilirlik böyle uzun zaman çevreyle ilgili ve tamamıyla e, iklim e, koşullarının düzenlenmesi, dünyanın geleceği nereye doğru gidecek gibi konulardı. Baktığımızda insan boyutu var ve bu işin yolsuzluk dediğim başka bir boyutu var. Yani temelde kaynakların doğru kullanılmaya başlanması gibi bir yaklaşım. Sürdürülebilirlik sadece çevreyle ilgili bir konu değil diye anlıyorum.
Çok doğru, çok doğru. Zaman zaman sürdürülebilirlik daha çok iletişimle, zaman zaman çevreyle, zaman zaman sadece sosyal boyutuyla konu ve sektöre göre böyle eşleşebiliyor. Ama aslında gerçekten bütünsel bir kavram. Kimseyi geride bırakmama prensibi var. Örneğin bu sene e, Şarm'da gerçekleşen COP yirmi yedi zirvesinin en önemli önceliklerinden bir tanesi de buydu. E, çünkü bu olayın bir parasal tarafı da var. E, bu olayın sosyal bir tarafı, kimseyi geride bırakmama tarafı, kadınları, çocukları ya da e, farklı gelişmişlik seviyesindeki ülkeleri geride bırakmama prensibi var. Çevre çok önemli çünkü küresel ısınmayı bir buçuk derecede limitli tutmak gibi bir amaç var. Ama bunların sadece bir tanesini başarmak aslında hayal ettiğimiz gezegene götürmüyor bizi. O yüzden on yedi başlık var. O yüzden bu başlıkların bir kısmı sosyal alanla ilgili, bir kısmı gerçekten karasal yaşam, denizler ya da havanın kalitesiyle ilgili, sorumlu üretim ve tüketimle ilgili, ürünler ve hizmetlerle ilgili. Çünkü ancak hepsi bir arada başarılırsa gerçekten bu iş olmuş sayılacak diyebiliriz.
Peki. Ee, bu noktada bizim Enerjisa'da sürdürülebilirliğe dair kendimize verdiğimiz sözler nedir ve sorumluluklarımız nedir? Hangi sorumlulukların altına giriyoruz şu noktada?
Enerjisa iki bin on sekiz yılından beri aslında sürdürülebilirlik faaliyetlerini ve performansını çok şeffaf bir şekilde bütün paydaşlarına raporluyor. Bunu sürdürülebilirlik raporları aracılığıyla yapıyor. Bunun dışında son dönemde hızla artan e, ulusal ve global inisiyatifler var. Çevresel, sosyal ve yönetimsel sürdürülebilirlik verilerini E, birbiriyle kıyaslanabilmesi için yatırımcıların ve bütün paydaşların e, aslında e, kıyaslayabilmesi için çok anlaşılır formatlarda e, raporlaması yapılıyor endeksler aracılığıyla. Enerjisa bu endeksler, sürdürülebilirlik raporları e, vesilesiyle performansını ve operasyonlarını e, paydaşlarıyla paylaşıyor. BIST de dahil olmak üzere birçok endeksin e, paydaşıyız ve sürekli artan bir performans notumuz var bu alanda. iki bin on dokuz yılında bahsettiğim Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler e, Sözleşmesi'nin bir imzacısı olduk. Hı hı. Kadını güçlendirme e, inisiyatifinin gene Birleşmiş Milletler'in bir imzacısı olduk. Bunların imzacısı olmamız demek aslında bu konularda e, çevreye bir taahhüt verdiğimiz anlamına geliyor. E, bunların takibinde e, iki bin yirmi iki yılında aslında Enerjisa'nın sürdürülebilirlik stratejisini ve çerçevesini tazeledik. Bunu yapmadan önce iki yüzün üzerinde farklı paydaşa gittik. on iki farklı paydaş grubundan e, gerçekten onlar için de çevresel, sosyal ve yönetimsel olarak Enerjisa'yı düşündüklerinde ne önemli ve ne önemli olmalı sorusunu sorduk anketler aracılığıyla.
Yani yola çıkmadan önce beklentinin ne olduğunu da birazcık anlamak üzere havayı kokladınız diye düşünüyorum.
Evet, evet. Çünkü Enerjisa içerisinde biz bazı öncelikler belirledik. Bizim için önemli olduğunu düşündüğümüz şeyler var. Bunu yaparken de sadece sürdürülebilirlik departmanı olarak yapmadık. Bütün e, bu sohbetlerin serisi olan tüm tarafların aslında bu seride yer alacak tüm taraflarla workshoplar yaptık. Çünkü perakende işbirimi için öncelikli ve önemli konular e, dağıtım işbirimimiz için farklılaşabiliyor. Bunların her birini topladık. Ama e, bu çalışmayı sonlandırmadan önce e, aynen dediğiniz gibi paydaşlara da gidip görüş aldık. E, bu paydaşların geri bildirimlerini de çalışmalarımıza dahil ettik. Tabii ki dahil ettiğimiz e, bir de önemli diğer unsur mega trendler. Çünkü hem enerji sektöründe e, hem dünyadaki sürdürülebilirlik uygulamalarında, çevresel, sosyal alanda belli mega trendler var bizim doğrudan etkilendiğimiz. E, tüm bu çalışmaların aslında çıktılarını e, değerlendirerek bir Enerjisa sürdürülebilirlik e, stratejisi belirledik. E, Etki ettiğimiz alanları tanımladık ve e, gezegen için etki ettiğimiz alanlar, toplum üzerindeki etki alanlarımız ve iş modeli ve finansal olarak e, etkileşimde olduğumuz odak alanlarını belirledik. Ee, Örneğin gezegen için etki alanımızda bizim emisyonlar, enerji verimliliği, atık yönetimi gibi konular öncelikli. E, Bu alanda projeler yürütüyoruz. Bu çevresel ayak izimizi minimize etmeye çalışıyoruz. Ee, ve en önemlisi yaptığımız her projede e, ilgili kalkınma amaçlarıyla olan etkisini e, ortaya koyuyoruz. Örneğin iklim acil eylemi ya da karasal yaşam Birleşmiş Milletler kalkınma amaçlarından iki tanesi zaten.
Hı hı.
E, biz e, sosyal sorumluluk projelerimizle e, ya da dekarbonizasyon projelerimizle aslında e, enerji verimliliği, emisyonlar gibi konularda doğrudan bir etki yaratıyoruz gezegen üzerinde. E, ve bu bağı kurarak bütün bu projelerin takibini yapıyoruz. E, bir diğer etki alanımız toplum için etki. Gezegen için etkiden sonra toplum için etki alanında çok önemsediğimiz odak konuları çeşitlilik, eşitlilik ve kapsayıcılık. E, bu hem kalkınma amaçlarında hem bu on ilkede gördüğümüz ve önceliklendirdiğimiz, benimsediğimiz e, odak konular. Burada bir çeşitlilik, eşitlilik ve kapsayıcılık komitesi kurduk.
Hı.
E, çünkü e, kadınların gelir getiren rollerde olması, Enerjisa içerisindeki, evet, kimseyi geride bırakmama prensibiyle aslında sadece çalışanlar değil, tüm paydaşlarımız içerisindeki hassas grupları kapsadığımıza ve desteklediğimize emin olmak istiyoruz.
Çünkü kimseyi arkamızda bırakmıyoruz, değil mi artık?
Bunu yapılandırılmış bir şekilde başarabilmek için bir çeşitlilik kapsayıcılık komitesi kurduk. Burada gerçekten e, özel ihtiyaç sahibi bireylerin, kadınların ve gençlerin ekosistemimizde yer almasını e, takip ediyoruz. Bunu destekleyen projeleri ve işbirliklerini yapılandırılmış bir şekilde konuşuyoruz. E, iş sağlığı ve güvenliği e, Enerjisa Enerji için çok öncelikli. Bu e, yaptığımız önemlilik matrisinde ve paydaş çalışmasında da e, bizimle beraber tüm paydaşların da çok önceliklendirdiği bir konu. Bizim de toplum için etki alanında e, öncelik ve e, odaklandığımız bir konu. E, buradaki gene tüm bütünsel esenlik uygulamalarını ve iş sağlığı uygulamalarını da e, ilgili çalışma grupları ve komitelerle beraber yakından takip ediyoruz. E, toplumsal yatırımlar çok önemli. E, toplumsal yatırımların e, sağladığı faydayı ölçmeye çalışıyoruz. Ancak ölçebilirsek hangi alana e, daha fazla odaklanmamız gerektiğini, hangi toplumsal yatırımları önceliklendirmemiz gerektiğini ancak o zaman bilebiliriz.
Tam bu noktada aslında biraz önce de şey, kendimize ne sözler verdik diye sormak istemiştim. Yani bir söz vermenin orada sizin için de ölçüyor olmanız, oraya doğru ne kadar yaklaştığınızı, daha ne kadar yapacak işinizin olduğunu anlamaya da yarar sağlıyor.
Evet. Evet. Evet.
Sadece yapmış olmak için yapmadığımız gerçeğiyle şu an aslında yüz yüzeyiz, değil mi?
Evet. Çok doğru. Evet.
Yani bütün dünya bu noktada aslında.
Çok doğru. Biz de aslında önce kendimiz için daha rahat takip edebilmek ve daha iyi performans gösterebilmek için bahsettiğim bütün alanlarda ölçülebilir metrikler koyuyoruz. Örneğin hassas grupları daha fazla kapsayacağız diyorsak gerçekten her sene bir önceki seneye göre ne kadar daha fazla kişiye ulaştığımızı e, takip ediyoruz. Ya da toplumsal yatırımlar bizim için önemli, bu topluma bir değer katmak önemli diyorsak bunun çok yapılandırılmış metotlarla e, ölçümlerini yapıyoruz. Gerçekten her bir projenin e, sosyal e, getirisi ne kadar, nasıl bir fayda sağladık, doğrudan bunu ölçüyoruz. Ya da emisyonlar dedik gezegen için etki alanımızda. Gerçekten uçtan uca bizim emisyonlarımız ne kadar, e, hangileri doğrudan, hangileri dolaylı ve biz bunu kısa, orta ve uzun vadede nasıl azaltabiliriz? Hep rakam ve yüzdelerle e, en başta kendimize, sonra paydaşlarımıza e, metrikler koyarak takip etmeye çalışıyoruz. O zaman gerçekten sorumlu bir e, iş yapış şeklinden bahsetmiş olabiliriz.
Kesinlikle. Burada gezegenden, toplumdan bahsettik. Bu işin aslında şirket tarafında da bir karşılığı var.
Evet.
Sonuçta bir iş yapılıyor. Onun karşılığını birazcık böyle örneklendirebilir misin?
Tabii ki. E, aslında üçüncü etki alanımızda etki odaklı bir iş modeli. Çünkü biz işimizi etki yaratmak e, amacıyla yapıyoruz ve aslında bulunduğumuz sektör itibariyle de e, çok doğrudan gene kalkınma amaçlarının e, iki tanesine değiyoruz. Çünkü Birleşmiş Milletler'de diyor ki her insanın e, erişilebilir ve sürdürülebilir, sürdürülebilir şekilde enerjiye erişmesi e, gerekir ve sağlanmalıdır diyor. E, bizim etki odaklı iş modeli alanımıza baktığımızda da odak konularımız sürdürülebilir ürün ve hizmetler. Bunların payını arttırmak, hem gelir olarak hem adet olarak hem ulaştırdığımız kişi olarak bunları arttırmak. İnovasyon ve bilgi güvenliği bu noktada çok önemli. E, çünkü çevresel boyutta da, ürün hizmetler boyutunda da inovasyon çok çok e, katkı sağlayıcı ve tüm etki alanlarını e, değiyor aslında. E, bu e, doğrultuda işin aslında ekonomik ve iş modeli kısmını da daha sorumlu, çevresel alanı da sosyal alanını da kapsayacak şekilde sürdürülebilirlik çerçevesinde değerlendiriyoruz. Üç etki alanımız olduğundan bahsettik ama e, bu üç etki alanı için olmazsa olmaz iki şeyi merkeze koyduk. Bunlar insan ve kültür ve dijital transformasyon. Çünkü e, bu alandaki gelişmeler ve yenilikçilik e, hem çevresel hem sosyal hem ekonomik faaliyetlerimizi e, dünyadaki sürdürülebilirlik kriterleriyle el ele yürütmemiz için en büyük kolaylaştırıcılarımız. Biz onlara kolaylaştırıcılarımız diyoruz bu yüzden.
Hmm.
Bir de temellerimiz var. E, bu da etkin bir risk yönetimi ve iç kontrol, etik değerler, uyum ve kurumsal bir yönetişim. Çünkü bunlar temelde olduğunda ancak biz gerçekten ölçülebilir bir e, çevresel fayda, sosyal fayda ya da ekonomik fayda sağlayabiliriz paydaşlarımıza.
Peki burada çok geniş kapsamlı bir bakış açısı var. Bu bakış açısının iki bin on sekiz dedin sanırım değil mi biraz önce?
Evet.
iki bin on sekizden bugünümüze kadar üst üste binmiş bir sürü projelendirme, bir sürü strateji ve onların çıktıları üzerinden kurulduğunu hissedebiliyorum anlattığın detayda.
Doğru.
iki bin yirmi iki nasıl geçti bizim tarafımızda? Bu, bu işlerin projelendirme kısmında iki bin yirmi iki Enerjisa'da neler doğurdu, neler üretti?
Hı hı. E, iki bin yirmi iki aslında, e, yönetişim yapısını biraz daha yapılandırdığımız, sürdürülebilirlik stratejisini ve önemlilik matrisini tazelediğimiz ve aslında, e, bu zamana kadar yapılmış ve bu yıldan sonra yapılacak bütün projelerin, e, daha, e, odaklı ve yapılandırılmış bir şekilde devam etmesini sağlamak üzerine bir yıldı.
Hı hı.
E, bir sürdürülebilirlik yürütme komitesi kuruldu. Her iş birim başkanının, e, dahil olduğu ve iki bin yirmi iki yılı içerisinde çok efektif bir şekilde çalışan, e, bir komite kuruldu.
Hı hı.
Çeşitlilik, Eşitlilik, Kapsayıcılık Komitesi'nden zaten bahsettim. Bunun yanı sıra tematik çalışma grupları kuruldu. Çünkü biz enerji verimliliği ya da emisyonlar dediğimizde Enerjisa'nın farklı iş kollarından ilgili bütün paydaşları tek masada topladığımız, e, konu bazlı, e, da çok fazla proje yürütüyoruz. O yüzden bunun daha etkin olabilmesi için tematik çalışma gruplarını kurduk.
Hı hı.
E, kritik sürdürülebilirlik komitelerinin de yanı sıra. E, iki bin yirmi iki yılında Enerjisa'da bir dekarbonizasyon projesi başladı. E, burada önümüzdeki dönemde kısa, orta ve uzun vadeli hedef belirleyebilmek için, e, mevcut resmi çok daha şeffaf bir şekilde görmeyi amaçladığımız ve, e, emisyonlarımızı azaltma opsiyonlarını, e, çok daha odaklı bir şekilde çalıştığımız bir proje başladı. E, iki bin yirmi iki yılında bunun faz birini tamamladık. yirmi üç yılında da implementasyonunu hayata geçirip, e, orta ve uzun vadeli hedeflerimize odaklanmayı planlıyoruz.
Burada e, genel olarak en başından itibaren, yani Birleşmiş Milletler'in e, yayınladığı bütün o e, kriterler ve sonrasında ortaya çıkan ilkeler ve bizim içeride bunları nasıl uygulamaya dönüştürdüğümüz, stratejiye dönüştürdüğümüze baktığımda bana şöyle bir his geçiyor.
Evet.
Bu işte hep beraberiz. Yani burada kimse dışarıda durup da burası beni ilgilendirmiyor deyip e, yapılanları izleyecek lükse artık galiba sahip değil. Yani bu sürdürülebilirlik konusunda e, hepimiz bu işin içindeyiz.
Doğru. Evet. Çok doğru. Aynı gemideyiz.
Aynı gemideyiz ve burada içerideki ekipleri de farklı şekillerde dahil ettiğiniz bir sürece başlamışsınız.
Evet.
iki bin yirmi ikinin ana çıktısında da bu hissi ben daha da çok aldım yani.
Evet, çok doğru. Hepimiz aynı gemideyiz. O yüzden işbirliklerine çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Enerjisa içerisindeki paydaşları daha etkin ve verimli şekilde e, bir arada tutmaya çalışıyoruz ama dış paydaşlar da çok çok önemli bizim için. E, çünkü aynen dediğiniz gibi hepimiz aynı gemideyiz. Bir kişi e, başarmış çıkamaz. Ya hep beraber başaracağız bu işi ya da hep beraber kaybedeceğiz.
Aynen öyle.
O yüzden e, bizim için kolaborasyon çok çok önemli.
Çok teşekkürler. Benim için çok keyifli bir sohbetti. Sürdürülebilirlik konusunu konuşurken aslında en temelde e, neler ifade edebildiğini, nereye kadar genişlediğini, anlamının bizim düşündüğümüzün dışında çok farklı karşılıkları olduğunu e, öğrenmiş oldum ben de, duymuş oldum. Çok keyifli bir sohbetti. Tekrar teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok keyifliydi.
E, Sürdürülebilir Sohbetler serisinin bir sonraki sohbetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.